İstanbul'a bir bakacağız. İstanbul Zeytinburnu'nda yıkım vardı ama olaylı bir yıkım, hareketli bir de hakaretli bir yıkım vardı daha doğrusu. İş yerleri yıkılan esnaf, belediye ve polisle karşı karşıya geldi. Yıkıma yaşanan arbede kadar bir polis müdürünün çirkin, olmaması gereken sözleri de damgasını vurdu.
Sabaha kadar nöbet tuttular. Ekiplerin önüne set çektiler. Hatta İstiklal Marşı okudular. Ama yetmedi. Dükkanları gözlerinin önünde bir bir yıkıldı. Polis müdürünün sözleri öfke fitilini ateşledi.
O danayı var ya, karısının koynundan alacağım. İş başka. Bak.
Arbedenin adresi İstanbul Zeytinburnu'ydu. Belediye ekipleri vakıf arazisindeki sanayi sitesini yıkmak için oradaydı.
Yıkım kararı olmadan halde yıkıma geldiler.
Esnafın iddiası buydu. Kararı iptal etmek için uğraştı. Ama öfkeleri işleri karıştırdı. İşte bu tepkiyle kargaşa başladı. Polisle esnaf birbirine girdi. Sakinleştirmek için araya giren polis müdürünün sözleri ise ortalığı daha çok karıştırdı.
Benim görev alanıma girerseniz demeyecek ki o danayı var ya, karısının koynundan alacağım. Aynı provokasyonu kim yaparsa da alacağım. İş başka. Bak beyler ama Allah aşkına ama. Bir dakika dinleyin. Bir dakika.
Gerginlik artınca çevik kuvvet harekete geçti. Dükkan sahipleri polisin önünde sıra oldu. Sonuç buydu. Kepçeler önceden belirlenen 41 dükkanı tek tek yerle bir etti. Esnafın malzemeleri, eşyaları hepsi beton yığınlarının arasında kaldı.
Sen sonunda çıkacak bunlar hepsi.
Olaylı günün sonunda gözyaşı vardı. İş yeri sahipleri sinir krizi geçirdi.
Ama dükkanı boşalt.
Şimdi o sözü ben bir kez daha hatırlatayım. Çünkü böyle bir sözün cezasız kalmaması gerekiyor. O polis müdürü herhalde gereken de yapılacaktır diye tahmin ediyoruz. Her ne kadar görev sahanız olsa da, her ne kadar öfkelenseniz de, her ne kadar stresli çalışsanız da sizin öyle bir söz söylemeye, şu sözü söylemeye hiç hakkınız yok. Diyor ki o polis müdürü olan vatandaş, benim görev alanıma girerseniz o danayı var ya karısının koynundan alırım. Herhalde İstanbul İl Emniyet Müdürü sevgili izleyenler bunun gerekenini yapacaktır. Kendisine bu soruyu soracaktır. Arkadaş sen bu sözü nasıl kurdun? Bu cümleyi nasıl kurdun? Bu cümleye kurma hakkın var mı? Düşünebiliyor musunuz? Karısının koynundan alabilirim, alırım diyor ve öyle tehdit ediyor. Öyle bir gücünün olduğunu söylüyor ki bu sözün cezasız kalmaması gerekiyor. Orada kanunsuz bir eylem olabilir. İlk defa da yapılmıyor Türkiye'de kanunsuz eylemler. Ama siz eğer bu sözü söylüyorsanız ve hem provokasyondan bahsediyorsunuz, işte bu sözüyle halkı galyana getiren bir başka polis memuru sevgili izleyenler. Hem işte provokasyonun önüne geçilsin deniyor, şu olsun bu olsun deniyor ama bir bakıyorsunuz ağzından bu cümle dökülüyor. Bu cümle kavga çıkartır Türkiye gibi yerde söylenecek olursa. Herhalde İl Emniyet Müdürü gereken muameleyi bu arkadaşa yapacaktır diyoruz. Cezasız kalmayacaktır diye de tahmin ediyoruz.